Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir tane akım deneyeceğiz arkadaşlar. Ben ilk önce size akımı anlatayım. Şimdi arkadaşlar bu biberin içine peynir koyuyorsunuz. Sonra cipsi koyuyorsunuz ve yiyorsunuz. Tadı güzelmiş. Ben de deneyeceğim. İlk öncelikle burada peynirimiz var. Bu peyniri alıyoruz. Ve içine bandırıyoruz. İh, kimi? Birazcık daha bandıracağım. İh. Evet arkadaşlar, biberin içine koydum. Şöyle dursun bu. Çerezimizi açalım. Şöyle. Şimdi buna böyle deniyoruz. Çok güzel. Birazcık daha şey koyacağım. Ama arkadaşlar şimdi deneyeceğim. 1, 2, 3. <laughs> Bayıldım. Bayıldım. Mükemmel. Arkadaşlar özelden al. Siz de deneyebilirsiniz. Zaten bu çıtırı yani cips bu çıtırı hak etmiş arkadaşlar. Şimdi siz de ben denedim. Like atmayı, abone olmayı. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.